Yıllarına gül dizeyim, dilerin nerede? Al canımı yıllarına sereyip gitme. Benim gönlüm sendedir ya, sendeki bende. Beni başkasına yaramaz bu can, üzülme. Hayran oldu gülüm bu dünya aşka büründü başka. Başka diyarda benden güzeli mi var? Ömrüm bir bir oldu, sevdam coştu burundu başka. Karşı diyarda senden güzeli mi var? Bu kadar, görüşürüz.
Oldum. Şeyda hasta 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 düşerim var. Ömrüm bir oldum. Şeyda bas oldum hasta bas hasta senden düşerim var. Ömrüm bir oldum. Şeyda başladım başta baş hasta senden düşerim var.
Tamam, bitti.
Ömrüm.